Tekrar Dzeko'ya geliyorum. Benim düşüncem katkısının yüksek olacağı yönünde. İyi bir golcü olduğunu zaten bütün dünya biliyor. Umarım ve dilerim ki Fenerbahçe'de kısa zamanda uyum sağlar ve onu en iyi kullanabilecek bir teknik direktör ve oyun planıyla da sahanın içinde olur. Ayrıca yanındaki diğer aktörler de tabii ki çok önemli.
Ben de oraya gelecektim.
Tek başına ne yapabilir?
Bu arada hocam tabii şu da var. Deniyor ki işte Kent geldi daha önce.
Evet.
Şimdi Dzeko geldi. Bir teknik direktör belli olmadan bu transferler yapılıyor. Çalışmak ister mi istemez mi bu sorulmadan, değerlendirilmeden bu ne kadar doğru? Siz şimdi Edin Dzeko gibi dünya çapında bir yıldızı getirirseniz hangi teknik direktör zaten hayır diyebilir o mevki için?
Bizim kulüplerimizin yönetiliş şekline baktığınızda çok arabesk kaçabiliyor. Yani artık öyle bir şey kalmadı. Öyle isimler getiriliyor ki Icardi'yi hadi Okan Hoca'nın gelmeden önce alsalardı. O istemeyecek miydi Icardi'yi? He? Yani onun için bu söylemler çok geçmişte kaldı. Bazı isimler vardır ki herkesin tercihidir. Kimsenin de bir fazla onayına ihtiyacı yoktur.
Aynen.
Kulüplerde başkan ve yönetim scout ekibi aldıysa herkes buna. Şimdi ge- ismi geçen teknik adamları söylesem İsmail Kartal istemeyecek mi Dzeko'yu? Hadi o olmadı, Abdullah Avcı istemeyecek mi? Kim hayır diyebilir? Öyle isimler vardır ki mutlaka. Ha gelir teknik adam tespitlerini yapar, teşhislerini koyar. Tedavi kısmında da ben de bunları istiyorum deme hakkına sahiptir. O zaman da zaten yönetimler eğer gerçekten şampiyonluğu istiyorsa, hedefi vurmayı diliyorsa hocanın dediklerini de alır zaten bütçesi doğrultusunda.
Şimdi hocam zaten öyle istatistikleri var ki oyuncunun. Mesela yirmi birinci yüzyılda beş büyük ligde en çok gol atan oyuncular sıralaması yapıldığında çarpıcı bir grafik, çok önemli bir istatistik bu. İşte yirmi birinci yüzyılda en golcü oyuncular beş büyük ligdeki sıralama yapıldığında hocam Messi, Ronaldo, Lewandowski, Benzema, İbrahimovic, Cavani, Agüero, Luis Suarez sayılırken onları takip eden üç yüz yedi golle Edin Dzeko var. Şimdi bu kolay bir iş değil.
Henüz takımın başına getireceği teknik direktörü belirleyemeyen Fenerbahçe'de sıcak gelişmeler yaşanıyor. Gelecek sezon, taraftarına şampiyonluk hediye etmek isteyen yönetim, transferde gaza bastı. Geniş rotasyonlu bir kadroyla sezona girmek isteyen Sarı Lacivertliler, ilk olarak İngiliz oyuncu Ryan Kent, son olarak da Inter forması giyen Edin Dzeko ile sözleşme imzaladı. Kent ve Dzeko hamleleriyle rakiplerine gözdağı veren Sarı Lacivertlilerde, birçok futbolcu ile de yollar ayrılacak. İlk olarak sözleşmesi biten gol kralı Enner Valencia ile yollar ayrıldı. Avrupa devlerinin kadrosuna katmak istediği Arda Güler'i, takımda tutmak için görüşmelerini sürdüren Kanarya'da, flash bir ayrılık yolda. İtalyan basını, orta sahasına takviye yapmak isteyen Lazio'nun, Sarı Lacivertlilerin Portekizli oyuncusu Miguel Crespo'yu, gündemine aldığını iddia etti. Çıkan haberlerde, başkent ekibinin alternatifli listesinde, Crespo'nun da olduğuna vurgu yapıldı. Yıldız orta saha, bu sezon Fenerbahçe formasıyla otuz yedi maça çıkarken, üç gol ve dört asistlik bir performans sergiledi.
Crespo'nun Fenerbahçe ile olan sözleşmesi iki bin yirmi dört yılında sona eriyor. yirmi altı yaşındaki oyuncunun sözleşmesinde, bir yılda opsiyon bulunuyor. Miguel Crespo'nun güncel piyasa değeri sekiz milyon euro. Transfer sezonuna hızlı başlayan Sarı Lacivertlilerin üçüncü transferini, hem taraftar, hem de kamuoyu merakla bekliyor. Avrupa'nın önemli kulüplerinden oyuncularla görüşen yöneticiler, bonservisi elinde olan oyunculara öncelik verdi. Başkan Ali Koç ve yönetimi, tıpkı Kent ve Dzeko transferlerinde olduğu gibi, yapacağı üçüncü hamlede de, bonservis bedeli ödemek istemiyor. Haziran ayının bitmesiyle birlikte, dünyanın dört bir yanından flaş isimler boşa çıkacak. Sarı lacivertlilerde bu oyuncularla ilgili geniş çaplı bir rapor hazırlandı. Bonservisini eline alacak oyuncuların detaylı analizi yapıldı. Takıma katkı sağlayacak ve problemsiz isimler tespit edildi. Yeni teknik direktörün de onay vereceği düşünülen futbolculardan, bazılarıyla da pazarlıklara başlandı. Yönetimin, son günlerde temasa geçtiği yıldızın ise, İngiltere'den olduğu iddia edildi. Fenerbahçe'nin, Premier Lig tecrübesi çok yüksek olan, sürpriz bir isim için devreye girdiği belirtildi. İki taraf arasında görüşmelerin devam ettiği ve pazarlıklarda sona yaklaşıldığı öne sürüldü. Ayrıca hücuma yapılacak bu transferle birlikte, takım kalitesi de bir hayli artmış olacak. Sarı lacivertlilerin de gündemindeki futbolcu, Nottingham Forest forması giyen Jesse Lingard. Serbest konumda bulunan İngiliz yıldızla, büyük ölçüde anlaşmaya varıldığı iddia edildi. Yönetimin, otuz yaşındaki forvetle, maddi konularda yaptığı görüşmelerde sona geldiği öne sürüldü. Kariyerinde hiç İngiltere dışına çıkmayan oyuncunun, Türkiye'ye gelmeye ikna olduğu belirtildi. Kanarya, Lingard hamlesiyle birlikte transfer dönemine harika bir başlangıç yapmış olacak. Sarı lacivertliler Dzeko gibi Avrupa'da söz sahibi bir yıldızın ardından, Lingard gibi bir kaliteyi de transfer etmiş olacak. Oyuncu için bonservis ücreti ödenmeyecek. Öte yandan kariyerinde düşüşe geçen Jesse Lingard'ın, yeniden Fenerbahçe'de çıkışa geçmesi hedefleniyor. Güncel piyasa değeri sekiz milyon euro olan Lingard, kariyerinde West Ham, Manchester United, Leicester City, Derby ve Brighton gibi takımların formasını giydi. İngiltere milli takımında otuz iki müsabakada görev alan oyuncu, altı gol attı. Şampiyonluk hasretini bitirmek isteyen Fenerbahçe yönetimi, şimdiye kadar iki transfer yaparken, diğer transferler için de, çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Sarı lacivertliler, son olarak ezeli rakipleri Sarı Kırmızılıların istediği yıldız ismi gündemine aldı. Bilindiği üzere iki takım yeşil sahalarda olduğu gibi, transfer dönemlerinde de birçok kez karşı karşıya gelmişti. Brezilya basınında çıkan habere göre, Kanarya, sol bek mevkisi için, İtalyan ekibi Juventus'tan Alex Sandro'yu gündemine aldı. Serie A ekibinin, oyuncuda artı bir yıllık opsiyonu kullandığını, fakat Brezilyalı oyuncunun, fesihle ayrılmaya niyetli olduğu belirtildi.
Sandro'nun kariyerinde yeni bir sayfa açmak istediği belirtilirken, Brezilya'nın Flamengo kulübünden teklif aldığı kaydedildi. otuz iki yaşındaki tecrübeli futbolcunun, hali hazırda Brezilya milli takımında olduğu aktarılırken, Avrupa'da kalmak istediği iddia edildi. Bu yüzden Brezilya'ya dönmek için erken olduğu, Fenerbahçe'nin devreye girmesiyle birlikte, yeni bir fırsat doğduğu aktarıldı. Juventus'un, yirmi sekiz milyon euroluk bedelle kadrosuna kattığı Sandro'nun, kulübüyle iki bin yirmi dört yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. otuz iki yaşındaki tecrübeli oyuncunun güncel piyasa değeri ise üç milyon euro. Gelecek sezon için güçlü bir kadro kurarak, mutlu sona ulaşmak isteyen Fenerbahçe, İtalyan basınının iddiasına göre, Milan forması giyen Divock Origi ve Ante Rebic'i istiyor. Haberde, Kanarya'nın iki futbolcu için, İtalyan ekibiyle temasa geçtiği yazıldı. Haberde Sarı Lacivertlilerin Origi ve Rebic için teklif yaptığı, ancak Milan'ın bu teklifleri ikna edici bulmadığı belirtildi. Divock Origi bu sezon Milan formasıyla otuz altı maça çıkarken, Belçikalı oyuncu iki gol ve bir asist kaydetti. Origi'nin Milan ile olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılına kadar devam ediyor. yirmi sekiz yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri ise altı milyon euro. Ante Rebic ise, bu sezon Milan ile otuz bir maçta forma giyerken, Hırvat Yıldız, üç gol ve iki asistlik bir performans sergiledi. Rebic'in Milan ile olan sözleşmesi iki bin yirmi beş yılına kadar devam ediyor. yirmi dokuz yaşındaki futbolcunun güncel piyasa değeri ise altı milyon euro. Fenerbahçe'nin süper yeteneği Arda Güler için, Avrupa'nın en büyükleri, sıraya girmiş durumdayken, yeni gelişmeler art arda gelmeye devam ediyor. Başkan Ali Koç ve yönetiminin, her ne olursa olsun, en az bir sene daha kadrosunda tutmak istediği on sekiz yaşındaki yetenekli futbolcu ile görüşmeler sürüyor. Başkan Koç ile ilk görüşmesini, geçtiğimiz günlerde gerçekleştiren Arda Güler'in gitmeye daha sıcak baktığı öğrenilirken, kendisine yapılan teklif de ortaya çıkmıştı. Kanarya oyuncuya, bir sene daha Fenerbahçe'de kal veya gittiğin kulüpten, bir sene seni kiralayalım önerisini yapmıştı. Arda, düşünmek için süre istemiş ve taraflar, bu hafta bir kez daha bir araya gelme planı yapmıştı. Gelen bilgilere göre, Fenerbahçe bugün, Arda Güler'in ailesiyle bir araya geldi. İkinci görüşmeden de bir sonuç çıkmadı.